1099 hektarlık bir alanda linyit madeni ruhsatı verilmiş. Bunun 24 küsür hektarında, 25 hektardan daha küçük bir alanda işletme yapacağını, başlayacağını söylüyor. Alanın büyük çoğunluğu, %80'i tarım arazisi.
Burası Ankara'nın bir miktar aslında çeperinde de kalan ve bu bölgede, İç Anadolu bölgesinde özellikle endemik bitki türleri açısından hem bölgesel hem de uluslararası öneme sahip bir su havzasındayız biz. Burada nesli tehlike altında olan özellikle su kuşları yaşıyor. Aynı zamanda bu bölgedeki, burası kuru tarım yapılan bir bölge ve buradaki tarlalar kış döneminde bize özellikle göçmen olarak gelen işte kaz gibi, kuğu gibi türlerin beslenme, kışın sığındıkları ve beslenmelerini sağladıkları bir alan özelliğinde.
Burada bir yeni maden ocağı açılmak isteniyor. Biz de onun açılmasını istemiyoruz. Onun için mahkeme heyeti buraya geldi.
Yani şu an davalı idare bekliyoruz. Bir kere şu keşfe henüz başlamadık. Başladıktan sonra taraflara söz vereceğim. Usulüne göre incelememizi yapalım. Ayrılalım ondan sonra.
Adım Çınar Aktaş. Gölbaşı Kırıklı Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Bu ocağın açılmasından dolayı büyük bir zarara uğratılacak köy ve çevre köyler ve doğal tabiat, Mogan Gölü olmak üzere Eymir Gölü.
Gölbaşı'ndaki Mogan Gölü, Mogan Gölü'nü besleyen işte sel kapanı adı verilen aslında orada bütün o gölün havzasını besleyen alanın, derelerin, yeraltı ve yerüstü kaynaklarının bulunduğu havzanın bir parçasındayız.
Kendim köyde arıcılığa başlayacağım mesela. Bu ağır metal gazları, madenden çıkacak ağır metal gazları, zehirli gazlar arıların tozlaşmasına zararı olacak. O yüzden köyümüzde böyle bir çalışmanın yapılmasını istemiyoruz.
Evet.
İnsanların zehirlenmesini istemiyoruz.
Özellikle Gölbaşı'nda yaşayanların orada temiz hava almak için aslında şehrin kırsalına kaçan herkesin ve aslında Ankara şehrinin de zehirleneceği bir projeden bahsediyoruz. Dolayısıyla buna burada yaşayan herkesin itiraz ediyor olması gerekiyor.
Muhtar, sen nerede oturuyorsun Ankara'da?
Ankara'da başkentte.
Ben de Kırıklılıyım, buralıyım. Dedemin bana bıraktığı küçük bir yerimiz var ve ben ona sonuna kadar sahip çıkmak istiyorum. Yani derin bir nefes çekin desem size, ya şu an çekecek nefes yok. Ve burası böyle değildi. Yani burası sizin nefes alabileceğiniz bir yerdi. Sizin nefesinizi kesmek istiyorlar. Ben bu kadar söylemek istiyorum.
Toz kirliliği Dünya Sağlık Örgütü tarafından da aslında 2013 yılında kanserojen, insanda kanser yapan birinci grup etmen olarak sınıflandırılmış durumda. Bugün içinde bulunduğumuz köy zaten günde 20-30 kamyonun var olan kömür madeninden taşımacılık yapması nedeniyle ciddi bir toz yükü altındaydı. Yeni madende eğer açılırsa bir 50 kamyon daha buna eklenecek ki bu resmi rakamlar, bizim hesaplarımıza göre çok daha fazla araç trafiği olacak. Bu köyün içerisinde yaşayan insanlar hem sağlıklarından hem tarımsal ürünlerinden, hayvanlarının sağlığından olacaklar. Toz her şeyi etkiliyor çünkü bitkilerin gelişimini, üremesini etkiliyor. Hayvanlarda ciddi sakatlıklara neden olabiliyor ya da düşük doğum yapılmasına neden olabiliyor. İnsanlarda zaten biliyoruz başta astım, bronşit, işte akciğer kanseri olmak üzere pek çok hastalığa yol açıyor ama çok daha enteresan bilgiler var hava kirliliği ile ilgili. Hava kirliliği diyabet yapıyor, böbrek yetmezliğine yol açıyor. Çocuklarda zihinsel gelişimin, beyin sinir sistemi gelişiminin tamamlanmasını engelleyebiliyor ya da bazı farklılıklar oluşmasına neden oluyor. Örneğin otizm gibi nörolojik farklılıklara yol açabilen bir kirlilik türü hava kirliliği. Dolayısıyla bu çok ciddi bir halk sağlığı sorunu aynı zamanda.
Bu madenden dolayı bütün yeraltı sularımız kayboldu. Akar çeşmelerimiz kesildi köyde. Buraya yüksekti, aşağıya iniyordu sularımız. Şimdi ise hiç su kalmadı. Hep buraya toplandı.
Devasa çukurlar oluşacak. Yeraltı su düzeni değişecek. Yeraltı su düzeninin değişmesi ve kömürle birlikte o suların kirlenmesi ki muhtemelen kükürt bileşikleriyle birlikte asitli sular oluşmuş durumda o gölde. O suların bu köyün derelerine boşaltılmasıyla da hem sel kapanı da bulunan sular hem de Mogan Gölü'nün suları kirlenecek, asitlenecek, canlılar yaşayamaz hale gelecek.
Ben bu köyün yerlisiyim. Dedelerimiz buraya 1942'de yerleşmişler satın alarak. Bura bizim dedelerimizin daha büyük dedelerimizin toprakları. Biz bu topraklarda yaşamaktayız. Benim küçüklüğümde burada kamyonlarla böyle tırlar dolusu buğdaylar giderdi. Şimdi onlar olmayacak.
Bu kömür ocağı açıldığı zaman onların hepsi yok olacak. Ben istemiyorum yani bunları. Ne demek ya? Bu Ankara'nın olsun, İç Anadolu bölgesinin ciğeri, tarım alanı, ekim alanı, ambar yeri nasıl yok edersiniz ya? Bir göz var, insan var, akıl var, mantık var.
Hem gıdamızdan olacağız, hem tarım topraklarımızı kaybedeceğiz. 5 paralık linyitin enerjiye dönüştürülmesi ve bundan birilerinin para kazanması uğruna.
Açılması düşünülen maden ocağının etki alanında 500 metre mesafede 3000 nüfuslu Selametli köy vatandaşıyım. Burada 30 bin hayvan barındırıyoruz biz. Kesinlikle 300 metrede köyümüze gelen su kuyuları var. Daha önce saniyede 43 litre su veren kuyularımız burası açıldıktan sonra bitmiş durumda.
Yeraltı sularına zarar vermeyeceğiz, biz yeraltı suyunun altında galeriler açacağız diyorlar. Yeraltı suyunun altında galeri açmak için bir kere yeraltı suyunu bozacak bir delik açması gerekir. Yeraltı suyuna rastlarsak çalışmayı durduracağız diyor. Demek ki yeraltı suyunun da varlığını yokluğunu incelememiş, bilmiyor. Her an karşımıza çıkabilir diyor. Yeraltı suyu çıktığı zaman da durduracağını söylemesi sanki onun iyi niyetine bağlı bir şeymiş gibi.
Yani yeraltı sularımız çekildi. Kuyularımız kurudu. Çok etkileniyoruz. Örneğin tırlar buradan çok süratli geçiyor. Yani yaşamımızı bayağı etkiliyor. Geçen hafta da arkadaşımızın birini tır şarambole uçurdu.
Her tarafta en yakında köyler var. 3 kilometrede, 2 kilometrede, 300 metrede, 500 metrede kesinlikle büyük ölçüde etkileniyoruz. Tozundan, toprağından, gelen vasıtaların gürültüsünden, burada atılan dinamitlerden kesinlikle karşıyız. Böyle bir şey olmasına kesinlikle karşıyız efendim.
Yani ekili arazilerimiz elimizden gidecek. Herkesin verim aldığı yerler bir daha ekilemez. Yani hayvanlarımız 8 ay oralardan otlanıyor, oralardan besleniyor. Tamamen biter.
Yol köyün içerisinde geçtiğinden dolayı oradaki ibadet alanımız, hanımların ve kadınların, yaşlılarımızın kullandığı dinlenme alanları, çocuk oyun alanları, sosyal donatı alanımızın olduğu yerdeki ölü cenaze yemeklerimizin verildiği, diğer aktivitelerin yapıldığı ve mezarlığımızın olduğu yer. En başta etkilenecek konular da bunlar. Yani ekmek kaynaklarımız kesilecek. Yaşantımız, ömrümüz kısalacak. Ağaçlarımız kuruyacak. Mevcut olan kuş türlerimiz vardı. Kuraklık olduğunda onlar olmayacak.
Ekili alanların üzerine toz konuyor denemesini yaptık. Bitki florasını, gelişimini tamamlayamıyor. Mevcut kömür ocağından da görüldüğü, anlaşıldığı üzere kullanılıyor. Bir limon gibi sıkılıp kenara atılıyor. Doldurulmuyor. Yani madencilerin deyimiyle rehabilite yapılmıyor. Zar zor yaptırdığımız o ulaşım yollarımız ağır tonajlı arabaların kullanmasından dolayı sürekli tahrip oluyor.
Ben Kırıklı köyünden Durali Ertürk. Toprağımıza kömür işletmesi için kullanmak istiyorlar. Bu yüzden istemiyoruz kömürü. Tozdan, topraktan bıktık. Koa hastasıyım. Koa hastasıyım. Bu yüzden istemiyoruz kömür açılmasını.
Şu görmüş olduğumuz tarla bizim tarlamız.
Evet.
Her sene 40 tona yakın buğday alıyorduk. Şimdi 3140 kilo buğday aldım.
Evet.
Neden? Bu da kömürün tozundan.
Kömürün tozundan. Yani bitkiyi etkiliyor kömürün tozu.
Çok etkili.
Evet.
Bu kömür ocağı açıldığından itibaren bu çevredeki köyler burada artık yaşayamazlar. Hem tarım yapamazlar hem de yaşayamaz hale gelirler. Çünkü buradan çıkacak toz, gürültü, sarsıntı, o taşıtların verdiği güvensizlik ortamında burada yaşanmaz.
Bu su işte bu maden geldikten sonra. Şaşmazlar maden geldikten sonra kesildi. Şu aşağıda kuyumuz vardı. Kuyumuz kesildi. Ondan sonra şurada bir çeşmemiz vardı. Kara çeşme derdik. Ora kesildi. Bak o ağaçların hep büyüme sebebi buradaki sulardır. Şimdi hep kurudu ağaçlar. Bakın ağaçlar da çekin. Ağaçlar hep kurudu. Evet. Köyümüz çok güzel köydü ama bu maden geldikten sonra bütün sularımız çekildi.
Buradan eskiden harıl harıl su akardı. Yukarıdan gelen su buradan akardı, içerdik. Şu anda içemiyoruz, da akmıyor yani. İneklerimiz, hayvanlarımız, küçükbaş hayvanlarımız da dahi su içemiyor. Aski çeşmesinden kullanıyorlar.
Pardon, tırı da çekin. Tırı çekin, tırı çekin.
Atır gidiyor. Pardon.
Tırı çekin bak. Çekin.
Sabahtan beri çalışmıyorlar, yeni geldiler. Haber ver.
Şu anda iyi abi.
Şirketler böyle bir girişimi yaparken proje tanıtım dosyası diye bir dosya hazırlıyor. Bu hazırlanan dosyalar gerçekten akıl dışı, bilim dışı, gerçek dışı bilgilerle sanki yapılacak işi çok normalmiş, doğalmış, olağanmış gibi göstermeye çalışıyorlar. Akıl almaz yanlışlıklar ve kasıtlı olarak yanlış bilgiler konulmuş dosyaya.
Bakanlığa bağlı müdürlükler çok özensiz dosyaları İncelemeden bu ÇED gerekli değildir kararlarını veriyorlar. Burada da aslında çok büyük eksiklerin, hatta yanlışların, hatta manipülasyonların olduğu bir dosyayla karşı karşıyayız bir kez daha.
Örneğin günde 1500 ton linyit kömürü çıkarılacağını söylüyor dosya. Bunu da 5 kamyonla Mihalıççık'a taşıyacağını söylüyor. Akıl almaz bir şey. Yani gerçekte böyle bir şey olamaz. Uçakla bile taşısa bu kadar sürede 5 uçak 50 küsür sefer yapamaz Mihalıççık'tan buraya kadar.
Bir model ancak girdi verileri doğru olduğu zaman doğru bir sonuç verebilir ve burada girdilerin neredeyse tamamında ya hatalar, ya eksikler, ya manipülasyonlar var.
Bunun gibi gerçek dışı burayı başka türlü tanıtıp kömürünün daha uygun olacağını gösteren gerçek dışı bilgiler dosyada göz boyamak amacıyla yapılmış.
Buradan çıkacak kömür aynı şirkete ait Eskişehir Mihalıççık'taki bir termik santralde yakılmak üzere çıkarılacak. Raporda da bunu söylüyor. Bu kömürün buradan çıkıp Eskişehir'e Mihalıççık'a gidene kadar ki yol boyunca yapacağı etkilere dair en ufak bir şey yok proje tanıtım dosyası. Ne mevcut durum incelenmiş hava kalitesi açısından ne de bu tesisten kaynaklı etki doğru bir şekilde incelenmiş. O yüzden böyle bir rapora dayanarak bu işletmenin önünün açılması kesinlikle bilim ve akla uygun olmayacak.
Kömürün alternatifi var. Yani bunu bir kere daha söyleyelim. Kömürün alternatifi var. Gerçekten bu çevresel yıkıma ve sosyoekonomik yıkıma mahkum değiliz.
Topografyamızı, doğamızı tümüyle bozan ve yaşanmaz hale getirilen bu girişimin hiçbir anlamı ülkeye hiçbir kamu yararı da yok.
Hep eskisi gibi böyle dolu dolu buğdaylarımız, arpalarımız olsun istiyorum. Hayvancılık olsun, insanlar üzülmesin. Kendi yaşam alanlarında rahat yaşasınlar. Ben köyümü çok seviyorum.
Kömür ocağı istemiyoruz.
Yani bizlerin buradaki insanların yaşantıları heba edilmemeli. Biz de bu toprağın insanıyız. Vergimizi veriyoruz, askerliğimizi yapıyoruz. Cezamız varsa onu çekiyoruz. Ne bileyim yani vatandaşlık haklarımızı kullanıyoruz. İnsanca yaşamak bizlerin de hakkı.